Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın birbirinin ardıyla paylaştığı muhteşem görüntülerden, muhteşem karelerden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın yeni görüntülerini, yeni paylaşımlarını, en özel ve en muhteşem karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.